Agalar günaydın. Günaydın, günaydın, günaydın. Selamünaleyküm. Bugün neredeyiz? Bugün neredeyiz? Mercedes kahvaltı etkinliğindeyiz. Böyle bilmiyorum okunur mu, görünür mü? Çok güzel Mercedesler var. Harika Mercedesler var. Şu anda en başındayız. Fuarın, buluşmanın. Öyle boktan boktan arabalar da var burada. Benim açımdan. İşte şimdi ufaktan size göstereceğim ama bir tane imposter da var burada. <laughs> Imposter da var burada. Ondan sonra çok yeni Mercedesler de var ama asıl olay klasiklerde. Klasiklerimiz de var. Şu etiket tofaşımız da var zaten dedik, imposter. Yeni Mercedesler falanlar, 500'ü boş ver. Starex boş ver. İşte böyle boktan boktan arabalar var. Ama asıl olay şunun gibi bir şeylerde. Gezeceğiz, göstereceğiz. Güzel bir kısa tadında bir video çıkaracağız inşallah. Çıkaracağım yani. Hepiniz iyisiniz umarım. Hepiniz derken çok da kimse yok da işte <laughs> bakma. Çok güzel Mercedesler var. Çok güzel Mercedesler göstereceğiz. Bu işin duayeni Hasan Kaya yanımızda olacak. Onunla göstereceğiz. Şimdi arabalara geçelim. Arabalara bakalım. W124. Çok güzel makinedir kendisi. Benim en sevdiklerimden. Daha çok var bunlardan. Bunlar çöp bunlar da. Şunlar çok fena bunlar. Bunlar yiyor beni. Ben bunlara üf bayılıyorum. Geziyoruz, bakıyoruz, bakacağız, göreceğiz. Şimdi işte buralarda dediğim gibi imposter var. Ondan sonra yeni yeni model model arabalar var tabii ki. Şurada çok güzel bir makine var. Ondan sonra devamında da var. Şurada CLK'lar var. 190'lar. İşte bunu boş ver. 220'ler. Ondan sonra 100, 100 C180. Bu arabanın kafası güzel usta. Bak. Bu arabanın kafası güzel. Ama bu arabanın ben götünü beğenmiyorum ya. Ya şahsen nacizane fikrim, ben götünü beğenmiyorum ya.
Mesela. Göte bak abi. Yani yapan adam yani hiç mi önem vermedin ya arabayı yaparken? Neyse. Çok konuşmadan Hasan şey diyor ya, orospu çocuğunun jantlara bak diye.
Orospu çocuğunun jantlara bak dedi. İki tane öğrenci biraz önce yanımdan geçti. İlkokul öğrencisi galiba.
Çok konuşmadan şeyin yanına geçeceğiz. Hasan Kaya'nın ve patronun yanına geçeceğiz. İşte. Bak abi, benim kalemim station. Abi vagon ya. Bak. Şu güzelliğe bakar mısın? 35 yanaklarla nasıl yürüyorsun ya? Helal olsun. 300 turbo. Turbolu. Porsche 911'lerle yan yana yürüyormuş bu araç. Yani yürür usta. 300 turbo boru mu? Şu güzelliğe, şu mazınlığa artık tazeliğe, yıla rağmen giden. Giden bakalım, devam ediyoruz yavaş yavaş. <clears throat> Bir 200E klimasız sunrooflu W124. Güzel. Klima olmasa da olur. Kordon güzeli olduktan sonra klima olmasa da olur. Katlanır başlıklar. İşte şu arabanın götü çok fena bir şey. Gezmeye devam. Çok güzel bir 190. Tam müteahhit kırmızısı. Burada da bir Mercedes. Bu arabayı binmek için millet hasta oluyor. Böyle güzel bir 190. 1.8 diye biliyorum bunu. Güzel, temiz, tatlı. Yanır Omega 5. Temizlik abidesi. Ya 2.0'mış. Böyle bir malzeme var. Bu da sunrooflu, klimalı. Bu da E200'dü herhalde. Yağmurlu ufaktan. Ha, 300E'ymiş. Sorry. 300E'ymiş. Devam ediyoruz. Bir station'ımız da orada var. Bu da Tosyalı abimizin, hani diyor ya, evleneceğime bir Mercedes daha alırım.
Evlenmedim. Yani abi neden evlenmiyorsun? Abi neden evlenmiyorsun? Evleneceğime bir Mercedes daha alırım.
Diyen abimiz. O abimizin aracı. Yağmur güzel yağıyor. Bir 190 daha. Bir 190 daha. Bu kurtarma aracı. C360'mış. Olayla alakasız bir tane daha imposter var. Charger. Dominic Toretto gelmiş. Ama yumuşak Dominic Toretto gelmiş. Şimdi şu güzellik abideleri. Bak bunları boş geçtik. İşte utanmazlık, bizdeki arsızlık. 124, şu 190. Arkada var bir pembeli bordolu bir şey. 124 Dacia Strad. <clears throat> 124'ler çok temiz. Bir tane station vardı ya, vagon olan. Vagon vardı bir tane de. Bak bunlar da sunrooflu. Manuel klimalı. 3 tuş klima. Bu neymiş? E200 mü? Aynen. E200. Göt güzel. Otomatik. 8 tuş klima. Sunroof yok. 200E. 1.8 190. Bu 190'lar da güzel. Canbay'ın da bir tane 190'ı var burada. Canbay belki bilen olur Canbay'ı. Onun da arabası burada. Ondan sonra E300'ler Formatik. 2.5 190'lar. Ondan sonra yine 124'ler. Sunrooflu. Otomatik 3 tuş klima. Ondan sonra makam perdeli. Katlanır koltuk başlıklı. 300 dizelmiş bu. Turbo dizel olan. Bu da kupe 124. W124 kupe oluyor. Manuel 3 tuş klima. Görünmüyor. Çok fazla. Arabalara çok dokunmamaya çalışıyoruz. 300 E24 açıklamasını Hasan Kaya'ya sorarız. Burada bir şey var. Nasıl söyleyeyim ben? Bunları yakından bakarız. Şu araç da dediğim gibi cam bayılmış. Çok da önemli değil. 8 tuş klima. Otomatik. 8 tuş klima dediğimiz bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu klima otomatik. Sunroofsuz yeterli değil. Sunrooflu bak otomatik. 3 tuş klima. Tam. Bak Nokia telefonumuz da var. Görünüyor mu? Evet. Ya bunlar standart 124'ler. Çok başka arabalar da var. Bagajı yok.
Var oğlu var yani. Ama şu Hasan Kaya'yı bir bulalım. Hasan Kaya ile Patron Ecevit'i bulalım bir. Hadi bakalım. Burada bir kabriyomuz var. Hasan Kaya ile Patron Ecevit'i ararken var olan araçları biz gezelim. Çok güzel makineler var buralarda. Mercedes ya başka olay, o Mercedes olayı çok başka ya. Vallahi şahsen. Seven olur, seven olmaz, olur olmaz, var yok. Göte bak, aşkım aramızı bozan göt bu işte. Devam ediyoruz. Var burada. Böyle. Hava fazlasıyla başladı ama önemli değil. Sizler için. <laughs> Sizler için. Biraderim için. Böyle. Ya. Şu güzelliğe bakar mısın ya? Şu güzelliklere bakar mısın ya? Bak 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 bak. Yavaştan devam edeceğiz. Çok farklı makineler var. Hepsinin bilgisini alacağız. Hasan Kaya'dan. Sesim çok güzel gelmiyor olabilir. Farkındayım. Fazlasıyla arttırdı. Kaçıyoruz. Evet, şimdi kaçıyoruz. <laughs> Şimdi kaçıyoruz. Şimdi kaçıyoruz. Kaçamadık çok fazla. Şuradan şuraya kaçalım. Şuraya kaçalım. Şuraya kaçalım.
Hadi gel çıkalım. Ben kızlardan hoşlanıyorum, korkma. Benim arabayı da ta su yoluna bıraktım. Oradan da çamur çıkacak mı? Kalacak mı?
Çekeriz ya.
Traktör bulacağız mecbur. 116 ile çekeriz. Abi 4 çeker var mı buralarda?
Sağanak bir yağmurun ardından Hasan Kaya'yı yakaladım sonunda.
Gel ben bu sana anlatacağım.
<laughs> Hasan Kaya'yı yakaladım.
Gel. Ha, yakaladım.
<laughs> Hasan Kaya merhabalar.
Merhabalar canım.
Elektrik denince akla gelen ilk isim.
Pilli ve milli.
Pilli ve mimli Dolapdereli Hasan Kaya.
Nereden başlayalım?
Sen nereden istersen.
Nereden başlayalım?
Ufak tefek yakalayabildiğimizi... Aman.
Benim zamanla mekanla ıslak ve kuruyla işim yok. Arabada yedek crocslarım var.
Evet.
Gel buradan başlayalım.
Çıp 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 çıp.
Gel ben seni buradan başlatayım gel.
Hasan Kaya şimdi bize olabildiğince şöyle bir ortamda olabildiğince bize bilgi vermeye çalışacak.
Burada bir 124 kup var. C124 güzel bir araç. Donanım olarak fazlasıyla güzel. Dolu belli. Güzel. 36 body kit var muhtemelen body kit. Ben detayını bilmediğim için arabanın. 8 tuş kulübe falan gel. Güzel bir araç. Hızlı geçiyoruz, hava yağmurlu oldu. Burada bir 129 var. SL500. Tarihinin zamanının ikonik arabaları 94-95 yılları. Tam kaç model olduğunu bilmiyorum. Kabrio ufak güzel sport dendiği zaman güzel bir araç. Hemen bu tarafa çevirelim. Senin favorin.
Benim favorim vagon.
Favorin vagon. 123 300 turbo dizel.
300 turbo dizel, evet. Şekerli.
Her zamanki gibi. Aynen arkasında bir römork var. Otomatik. Eğer ki Shell'le <laughs> ortaklığınız varsa ya da benzin istasyonunuz varsa güzel günlerde kullanabilirsiniz.
Ayrıca
Nedir?
polislerimiz bir 35 marklık bir şey yazmış ceza.
95 mark bir cezamız var. Park cezamız.
95 var. 35 neymiş?
Fix. Bu tarafa gel. Burada bir C126 var.
Şunu bir dakika. Ha.
Buradan.
Evet. Odakladım.
Tamam, odakladım. Bende fotoğrafı var. Ben sana fotoğrafını atarım. Burada bir 126 kup var, 500. 500 kuplar güzel araba. S'in kupu. Öyle söyleyeyim ben size. Hani zamanının S kasasının kupesidir bu. Seramiği yerinde olan arabayı seviyoruz ki zaten bu yıllarda araç kullanıp da şu an seramik yapmayan çok nadirdir. Yine burada bir 115'imiz var. 75 model belli. Şekil A'dan 75 olduğu belli. Ki şöyle şekil A'dan belliden ziyade gel böyle. Şimdi bunlarda da her arabada olduğu gibi faz 1 faz 2 muhabbeti var. Faz 1'lerde şurada kelebek cam olur. Türkiye şartlarında bazen kelebek camlardan su aldığı için iptal ederler ama bu arabada yine güzel otomatik 230'a 4 2304 silindir. Benzinli güzel bir makine. Burada da yine bir tane, yanlış bilmiyorsam bu da 230'a 4. Aynen bu da aynı şekilde 230'a 4 otomatik. Ben bu rengi seviyorum. Ne çok gri ne çok yeşil. Tam tadında bir renk. Burada yine bir tane 126'mız var.
Ha, belirteyim. Bu araçların hepsi özellikle Bruno Sacco'nun, çekilsen araba geri gelecek. Bruno Sacco'nun tasarımı olduğu için hepsi birer moda ikonudur. Şu anki tasarımlarla zerre alakası olmayıp bence gayet başarılı araçlardır. Bu araçta yine 280E, bu arabada 280S. Yani şimdinin klasmanında E kasa ve S kasa olarak bilinir ve devam eder. Burada yine bir 123 230C var çekimde olan. Burada yine bir 140 var. 140'lar güzel arabalar. Kandırarak süreceksin <laughs> sloganıyla Türkiye'de bayağı yayılan. Yine bu araba işte 500 sel. Güzel. Şu arka geriye takınca açılan şeyler, ayna kontrol antenleri, zamanının park sensörü ne eşlik etsin diye yapılan güzel bir şey. Bu buluşmanın bitki örtüsü 115 230'a 4'ler. Burada yine bir Amerikan 450 sel var. Bu da gayet güzel bir araç. Ben de ıslanıyorum. Çok da umurumda değil bu sefer. 450 sel Amerikan güzel bir araba. Önde palalar da var. Gayet Amerikan uzun tampon. Tampon palaları var. Güzel. Temiz. Bin işte ya. Allah Allah.
Yani, ne?
Yavaştan gidelim.
O zaman bitireceğiz, dur.
Bitiririz, daha var.
Patroncu.
Çıkışa doğru ben sana daha anlatacağım.
Aa, çıkışta arabayı koyarız.
Ha?
Çıkanı çekeriz.
Olur olur. Yaparız bir şeyler.
Tamam. Biz o zaman çok fazla araba çıkmadan.
Aynen.
Aynen, tamam kardeşim.
Sensin.
Patron Ecevit. Patron Bey. Abi. Tamam, video çekiyorsun anladık da. 3-5 saniyede bakardın ya. Bugünle alakalı tecrübelerin ve düşüncelerin.
Melez, melez.
Tamam.
Melez.
Abi 1950 olsun, Mercedes olsun. 1950'de olmasın da yani. Şu an en aşağı yine bir işte 86 olur ya.
86 olur.
Hani 123 olur, 124 olur.
Olur. Yeni Omega 5.
A124, B124, W.
A101.
Ama kafamda bu aralar bir 140 var.
Parçalar çok güzel ya.
Buradan itibaren ama sadece kafamda var. Onu benim alabilme potansiyeli olarak yok.
Niye o yok? Olabilir yani. Niye olmasın?
Param yok. <laughs> Param yok. Çok açık, çok gerekçe, çok açık, çok açık gerekçeli bir sebep kardeşim.
Bak şu an yok. Ama hayır bak şu an yok.
Param yok.
Bak şu an yok ama olabilir.
Ha. Yani
Yarın olmayacak diye bir şey yok.
haftaya bir sayısal yapalım. Tutarsa kralını alacağım.
Tamam. Allah'ın izniyle inşallah Allah gönlüne göre versin.
Hadi hadi hızlı hızlı çıkalım.
Evet şurada bir naber müdür var.
Ya yağmur dursun böyle gidelim. Araba gidene kadar sucuk olur.
Bundan sonra geliyor. Tamam. Çık abi. Özkan abi.
Yüzüm niye parladı la? Yüzüm de parladı ama.
Gel abi gel gel gel. Furkan abi gel.
Etkinlik çıkışı yağmurlu.
Nasıl diyorsun?
Sensin.
Ne diyorsun?
Yağmurlu bir etkinlik çıkışından.
Ula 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 aç ula aç arabayı aç aç aç. Aç ula aç. Aha sırtında.
Merhabalar.
Ula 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 ula.
Ne oldu lan?
Sırtında bir tane böcek vardı.
Oğlum hiç atsana.
Attım attım. Aç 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 arabayı aç aç. Arabayı aç araba araba.
Araba amına koyayım ne ayakkabı.
Yahu beyefendi şu arabayı biraz öne çekerseniz sağa binemiyorum. Bu da namlı cac. Hop. Bismillah.
Dur. Şimdi bas.
Hop. Ay bismillah.
Dağınık birisin biliyor musun? Biliyorum şu anda öyleyim. Yok hep öylesin. Hep öyleyim. Geçirenler sağ olsun.
Evet agalar. Son kapanışı yapacağız.
O kadar tamam, o kadar Mercedes'in içinden indik. Çıktık daha doğrusu. Binmemiştik hiç. O kadar Mercedes'in içinden çıktık. Bizim Alman'ın ekolü gururu olan Opel'e bindik. Ondan sonra ağır ağır gidiyorduk. Bunlar otopark işini becerememişler bu sene. Kırıldım. Opel'im var diye beni otoparka almadılar.
Agalar bugünlük video bu kadardı. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Böyle keyfi video çektik.
Abi sen neden yolu izlemiyorsun ya?
Hepiniz Allah'a emanet olun. İyi seyirler. Görüşmek üzere.
Sürekli böyle böyle.